Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, umarım sizinle bu sizlerle beraber Brawl Stars'ta ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Nita'yla oynamayacağım arkadaşlar. Shelly oynamayacağım lan. Hani satayım ya. Panyalı oğlum. Bunu şey lan. Evet arkadaşlar, oyuncu aranıyor. Hadi ya. Hadi. Evet, bekliyoruz. Heh, açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda hep kazanacağız. İnşallah kazanabilirsek. Evet. Ya internet çekmiyor ya. Ya öf, internet. Yine sıçayım. Kaç. Ana satayım yani ya. Gel lan buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Sen ben. Ah, gel buraya, gel gel gel. Senin ağzına sıçacağım şimdi, gel. Gel. Ama yani öyle vursun. Oğlum bak kaçıyor ya benden. Neyse şu kutuyu bir kıralım. Hadi kırılmadı. Benim internet pek fazla çekmiyor ama neyse çekmiyor lan, çekmiyor diyorum lan satayım ya. Neyse arkadaşlar, hadi ya bir bulamadım yani bir düşman. Aa geliyor. Gel buraya, gel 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 gel. İkinci bölümü daha güzel olduğunu düşünüyorum. Gel buraya. Heh, tamamdır. Geberdi abi. Tamam. Aa bul geliyor. Şimdi ağzıma sıçacak. Aa bak gülüyor bir de. Gel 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 gel. Sen gününe bak. Kaç. Kaç. Aros'a gebertti. Oğlum sen ayna koydun. Evet arkadaşlar, geberttik. Oğlum ağzı şişti lan bu. Evet arkadaşlar. Bir şeyimize göre dönelim. Oğlum 30 şey kazanmışız. Neyse arkadaşlar, bul alalım. Arkadaşlar şu bulun bir hareketlerine bak. Vallahi sinir oluyorum ya. Neyse arkadaşlar. Oyuncu aranıyor. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Gel lan. Aa Barley. Barley'i gebertiriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yakından zaten. Oğlum tek yiyecek oğlum. Yok, tek yemeyecek. Oğlum gel buraya. Gel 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 gel. İnternet çekmiyor. Hayır, internet çekmiyor. Hayır. Hayır, internet çekmiyor. Hayır. Hayır, bir saat do. Hayır. Abi internet. Hayır, çekmiyor. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şu kutuları bir kıralım. Tamam, kırdık. Şimdi şunu bir tane ayısı geliyor. Tamam, sıkıntı değil, öldürürüz.
Yani geber ya satayım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. El Primo. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Heh, işte öyle gebersin. Oğlum bak sizin ağını açarım he. Aa, orada bak. Nerede lan? Gel. Gel. Heh, ağzını öyle yaparsan öldürürüm lan seni. Neyse arkadaşlar. Son bir düşman kaldı. Ay hadi nerede ya bu? Evet arkadaşlar nerede ya bu? Lan bu saklanıyor mu ya? Nerede lan bu? Nerede lan? Ultim oradaymış. Gel lan buraya gel. Ayısını koydu gerizekalı. Aa bak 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 bak. Aa bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya Nita. Ya yeter ama bak. Gel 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 buraya gel. Sen gel abi gel. Gel. Mal ya bu. Neyse arkadaşlar kazandık. Birinci olduk. Tamam abicim. Ya yüklendi bu. Heh, yüklendi. Ya bul. Hareketlerine sinir oluyorum bak bu. Neyse arkadaşlar Shelly'i alalım. Shelly'nin görevlerimiz var. 9 düşmanla anlaşayım ya. Oğlum ne kadar az görevim gelmiş ya. Neyse arkadaşlar oyuna başlayalım. Ya eskiden çok görev geliyordu. Evet arkadaşlar oyuna başladık. Şimdi şu kutuyu kır. Kıramadık. Heh kırdık. Evet arkadaşlar bu yorumlu like'larını desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Daha bir aboneyiz ya. Neyse arkadaşlar. Sizden bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Orada Roblox video çekmişim. Onları izlemeyi de unutmayınız. Laş. Ya ben senin yapacağın işe hayır. Şahsını sikeyim ben. Ya sikeyim dediğim için özür dilerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir tane bundan bir tane daha atmıştım. Onu sildim. Neyse arkadaşlar. O daha kötüydü. İyi ki de silmişim. Neyse arkadaşlar gel buraya lan. Geber lan. Hemen bokum musun ya? Neyse arkadaşlar. Şu abi şunu gebertin. Heh tamam abiciğim alalım şunları. Aa, El Primo. Gel buraya El Primo. Gel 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 gel. Sen benden kaçamazsın lan. Benden kaçamazsın.
Mal ya bu. Neyse arkadaşlar. Oğlum bir kişi kaldı lan. Aa, bir kişiyi bulmam lazım. Vallahi bir kişi bulmam lazım. Abi şu kır. Evet arkadaşlar kırdık. Şimdi nerede ya bu? Nerede lan o? Aa oradaymış. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Amanı bacının karnını kızını. Neyse arkadaşlar. Birinci olduk. 10 kupa kazandık. Şimdi arkadaşlar girdi. Tamamdır. Kilde görev yapmayacağız ya. Burada görev yapalım. Bir dakika çekiyorum. Ya ben seni ba. Neyse arkadaşlar. Altı arkadaş diyorum. Neyse arkadaşlar oyuna başladık. Diyorum 7 dakika olacak. Neyse arkadaşlar oyuna. Oğlum kaç kere diyeceğim ya bunu. Neyse arkadaşlar. Şimdi gel lan buraya. Gel gel gel. Abi şeylerden korkuyorum. Gel buraya. Abi ultisi vardı. Ha, ultisi yokmuş tamam. Şimdi arkadaşlar ultisi yok. Tamam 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 sıkıntı yok. Gel buraya Colt. Yok Colt. Abi geliyor. Kaç kaç kaç. Tamam tamam tamam. Gel buraya Poco. Gel buraya Poco. Gel buraya Poco. Aa, gel buraya buraya vur. Ben bunu gebertirim ya. Geberdi ya bu. Evet arkadaşlar bu sizlerden bobolak istiyorum. Vallahi 2 abone olmamı istiyorum. Ya bir iki abone attım ya. Kapat. Gel buraya abi. Gel gel gel. Evet arkadaşlar şarjım gidip duruyor. Benim şarj aletim bozuk. Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Şarjımın. Şimdi arkadaşlar bir kişi kaldı abi. Bir kişi bak. Bir kişi. Nerede o? Nerede nerede nerede? Aa Rosa. Gel buraya Rosa. Siyah tenli Rosa. Siyah tenlinin Rosa'nın ağzına. Neyse arkadaşlar yendik. Ya 12 dakika diyeyim. Neyse arkadaşlar kazandık kazandık son kazandık. Evet başladık. Başlıyoruz oyuna. Başladık. Başladık. Şimdi arkadaşlar şu kutuları bir kıralım. Abicim bak Shelly gel buraya gel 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 gel. Oğlum gel buraya. Like içi bu Shelly'yi yeneceğim. Kaç abi kaç kaç. Geliyorum lan mı? Gel gel gel. İyi, iyi ki de ultisini kullanmamış. Neyse arkadaşlar. Heh tamam şunu al. Şimdi arkadaşlar ultimi kime kullansam ki? Dur abi. Şimdi. Dur abiciğim.
Lan! Ya yeter ama ya. Bir kere de şarj dolsun, şarj dolsun. Şarj yüzünden oynayamıyorum ya. Neyse. İnşallah bu video olmuştur ya. Neyse arkadaşlar. Gel buraya, gel gel. Ultisi var. Ultisini niye kullanmadı ya bu? Aa, iyi oynuyor bu. Geber ya. Evet arkadaşlar, kazandık. Tamam abi. Ya savaş kutusu ne ya? Hiçbir bok çıkmadı. Hiçbir bok çıkmadı. Yok ya. Neyse arkadaşlar. Robot işgali. İşgali tamam. Evet arkadaşlar, 6 rütbe yaptık bunu. Ya öf. Yapacak bir şey yok ya. Çaldı olmuyor. Evet arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi başka mod oynayalım. Çift hesaplaşma oynamayacağız. Elmas kapmaca oynayalım. Evet, elmas kapmacaya bir girelim. Hadi girdim. Heh, girdi. Evet arkadaşlar, girdi elmas kapmacaya. Gelin lan buraya. Biz kazanacağız lan. Oğlum biz kazanacağız. Ya ben lan amanı sattım neni. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Kaçma lan, kaçma. Lan sen şeyden mi korkuyorsun ha? Dedik. Ya hayır. Ya şarjının ağzına şimdi. Ya, lan kaç. Lan. Ya öf be. Ağzına sıçacağım. Ya hayır ya. Of ya. Ya eşitlik ya. Öf. Yenildik. Al, yeniliyoruz, al. İnternetin ağzına. Öf. Ya of ya, benim çok yavaş ya. Benim kusuyorum ya. Ya ben senin yaptığının hani ya. Öf! Ya bağırdığım için özür dilerim ya. Geberin yeter, gel buraya. Ya internetin ağzına ya. Üf. Ya of, bir şey olmuyor, internet olmuyor ya. Ya ben sizin yapacağınız işe ya. Üf. Gel gelelim buraya. Gel gel gel. Ya pis. Ya pis. Kaç. Kaç abicim kaç. İnternet.
14. 14 gidip kaç. 14 yüküm. Kaç. Abi kaç. Gözünü seveyim kaç. Gel oraya. Gel gel gel. Kaç. Kaç kaç. Şurada dur abi. Geberdi abi. Kazandık. Evet kazandık. Heh, sonunda kazandık ya. Öf. Bir görevi anca tamamlıyoruz ya. Neyse. Dur abiciğim. Şimdi ne alsam bul. Şey alayım. Ne alacağım? Evet, ben savaş topu oynayacağım ya. Neyse. Bir savaşa girelim. Hadi bir saat başlaman. Heh, tamam başladı. Oğlum kazanmamız lazım bak. Al topu aldı. Hayır kaç kaç. Hayır hayır hayır. Kaç abiciğim tamam. Abi gol atın, gol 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 gol. Adam bak, adamsanız gol atın. Adamsınız. Hayır. Ya of. Ya hayır. Hadi gol atın ya. Öf, gol atamadınız bir türlü ya. Kaç. Rosa çok sıkıntılı abi. Kaç. Adamsın lan. Oğlum bak adamsınız, gol yemeyin lan. Oğlum adamsınız, gol yemeyin. Oğlum gel lan. Gel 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 gel. Lan! Kaçıyor bak. Hayır. Hayır gol atma. Gol atma. Gol atma. Tamam. Ben öldürürüm, sıkıntı yok. Oğlum yeter lan. Abi yanlık lan. Oğlum bak sen oldu lan. He ne oldu lan? He ne oldu? Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum ve hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.